Ay arkadaşlar, bu odada yine çok tuhaf şeyler oluyor. Adanın odasında çok tuhaf şeyler oluyor. Yine sesler var. Ya kim aldı acaba bu kız yine eve ya? Ay sesleri duyuyor musunuz?
Ay hiç yapmadım.
Aa, o kim ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Bana baktılar. Hem de Adanın yanındalar. Bir daha bakayım. Ee, kimse yok. Ha, burada. Ne yapıyorlar bunlar ya? Sizi gidi siziler. Arkadaşlar bakar mısınız bize kim gelmiş? Çok gizemli bir bebek gelmiş. Sen kimsin ya? Ablam var diyor. Ablam var diyor. Nerede ablan senin? Aa, ya bu evde kızlar var. Ay ağlamaya başladı. Ablam var benim diyor. Gel çıkalım gel. Gel öyle çıkamazsın. Ay arkadaşlar evimizde gizemli bebekler, misafirler var. Bakalım çıkalım mı? Çıkalım mı ablanın yanına, götüreyim mi seni? Gel bakalım. Hadi gel gidelim odaya, gel Adanın odasına gidelim. Pamuk şekeri. Gidelim mi? Aa durdu böyle kendi kendine bu bebek ya. Kurmalı gibi. Gerçek bebek mi oyuncak bebek mi bilemedim. Ne yapmışlar buraya? <gasps> Eyvah!
Oh no!
Eyvah! İnanmıyorum bu odanın haline. Ya odaya bir de bebek geldi. Ya her taraf oyun hamuru kesmiş kesmiş atmışlar. Ada neredesin?
Ada yatağa yatıydı.
Yatağın altında mı? Bakayım o adaya, yaramaz adaya. Gel bakalım gel. Masal nerede? Ablan nerede?
Ders.
Çağır ablanı toplasın buraları. Çağır. Bunlar nasıl pamuk şekeri ya? Gördün mü ne yapmışlar? Hep dağıtmış dökmüşler.
Ada!
Ay siz bebek mi oldunuz? Ben de diyorum Adanın odasında kim var?
Ne oldu söyleyeyim ben. Ben patron bebeği, patron bebek ve yardımcılar oynuyorum. Benim dediklerimi yapıyorlar.
Patron bebek mi oynuyorsunuz? Oyun mu kurdunuz?
Oyun, pat, oyunun adı Patron Bebek ve Yardımcıları. Ve oyunda benim ismim de Clips.
Ya doğum günü mü yapıyorsunuz?
Evet.
Bak bak Adanın doğum gününü kutladık ya. Şimdi de yukarıda doğum günü tepsisi hazırlamışlar. Pasta hazırlamışlar. Bize niye haber vermediniz? Biz anneler neden aşağıda oturuyoruz? Neden biz sizinle evcilik oynayamıyoruz?
Çünkü, çünkü siz annesiniz.
Söyleyin. Aa ya yok.
Siz iş yapacaksınız. Sizin işleriniz var.
Ne? Siz iş yapacaksınız diyor. Ada ben iş mi yapayım?
Evet.
Ama biz Ada'yla hep evcilik oynuyoruz. Melek Gül, ben aşağıya mı ineyim sizinle evcilik mi oynayayım? Kararını ver. Dur, kararı açıklama. Bekliyorum heyecanla. Sakın Melek Gül'ü etkilemeyin. Melek Gül kendi kararını verecek. Burada sizinle mi oynuyorum yoksa aşağıya mı iniyorum?
Evet.
Hayır, hayır bir şey demeyin. Melek Gül. Ay bak kulağına bir şey söylüyor. Arkadaşlar ay ne diyorlar acaba ya? Ya Melek Gül'ün aklını karıştırıyorlar kesin. Ya bir şey demeyin.
Asai.
<gasps> İnanmıyorum. Aşk Olsun. <laughs> Ağlarım ama ben ya. Yani güzel evcilik oynayacaktım. Şuna bak. Ya o zaman ben burada sessiz sessiz akıllı akıllı derim. Güle bakarım. Güle emziririm.
Olur.
Olur mu? Gerçekten mi?
Hayır.
Aa hayır dedi Ada ama küstüm, gidiyorum o zaman. Gidiyorum. Gideyim mi gitmeyeyim mi?
Git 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 git.
Ay karar verin, gideyim mi gitmeyeyim mi? Gideyim mi gitmeyeyim mi? Gideyim mi gitmeyeyim mi? Gideyim mi gitmeyeyim mi? <laughs> Tamam gitmiyormuşum. Tamam o zaman evcilik oynuyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Doğum gününe devam ediyoruz. Ama kimin doğum günü olsun, kimin doğum günü? Bu sefer Gül bebeğin. Masal'ın mı doğum günü?
Evet. Ben. Benim.
Yaşasın. Masal'ın doğum günü, Melek Gül'ün doğum günü. İkinizin doğum günü. Adanınkini de az önce aşağıda kutladık.
Hayır. Sadece masalım.
Ya ikisinin olsun, Melek Gül üzülür.
Ama oyunda masalın doğum günüydü.
Ya ama Melek Gül, neyse Melek Gül sen burada evcilik oyna, tamam mı? Zaten oyunu, oyunu kurmuşlar çoktan. Hadi hadi bakalım nasıl evcilik oynuyorlar.
Anne şuna bak.
Tamam tamam hadi bakalım.
Sevgilim.
Hadi bakalım nasıl doğum günü pastasını üflüyor Masal'a bir bakalım.
Biz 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 bebeğiz. Ben bugün iki yaşına girdim.
İki yaşına girdin.
Ben de daha sıfır. Ben daha bir yaşındayım.
Anladım. Anladım arkadaşlar. Ada ve Masal bebek oldukları için emzik emiyorlar. E Adanın emziği yok ama. Ada senin emziğin nerede? Sen nasıl bebek oldun? Ada koş kendine emzik bul bir yerden.
Ben hiç hayatta hiç emzik sevmeyen bebeğim. Ben emzik sevmeyen bebeğim.
Biberon. Biberon.
Onu başka birisi emzirdi.
Masal sen biberon. Bak Masal gördün mü, Masal biberonda mama bile içiyor ya. Hadi o zaman.
Hayır, bebeğin maması o.
Aa. Aa Gül'ün maması dedi. Elinden aldı, bakar mısın? Ama haklı arkadaşlar şimdi. Tamam tamam karışmıyorum senin oyununa. E Cicio Bella burada. Cicio Bella'yı sen yere mi attın kız? Niye yere atıyorsun bizim oyuncaklarımızı? Arkadaşlar gelmiş de oyuncaklarımızı yere atıyor. Hayır oyuncaklarımızı yere atma. Cicio Bella bizim en sevdiğimiz oyuncağımız, öyle değil mi Ada?
Hayır.
Hayır mı? Ama ben çok seviyorum Cicio Bella'yı, ağlarım. <laughs> Bak Cicio Bella da ağlar. Tamam Cicio Bella ağlama, seni çok seviyoruz.
Cüce böyle.
Uyudu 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 uyudu. Ben yatağa yatırım o zaman.
Hadi oynayalım.
O zaman siz doğum gününü yapın. Sessizce üfleyin ama alkışlamayın, Cicio Bella uyanmasın, tamam mı? Cicio Bella'yı da yatağına yatıralım. Şöyle filin yanına yatırayım da düşmesin arkadaşlar. Durun ben gelene kadar pastayı üflemeyin. Heh, sen de file sarıl Cicio Bella, tamam mı?
İki, üç.
İyi ki doğdun Masal, iyi ki doğdun Masal. Aa Masal! Melek Gül senin pastanı yedi. Ya ama Masal yiyecekti. Melek Gül niye yedin?
Beraber yiyeceğiz. Pastayı dilimleyeceğiz.
Evet birlikte yiyeceksiniz, tamam mı? Pastayı dilimleyecek. Aa mumu üfledi yine. Aa Ada da üfledi. Ama Masal hiç üflemedi. Masal Sen de üfle. Üfle. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Bekliyorum heyecanla. Sakın Melek Gül'ü etkilemeyin. Melek Gül kendi kararını verecek. Burada sizinle mi oynuyorum yoksa aşağıya mı iniyorum?
Evet.
Hayır, hayır bir şey demeyin. Melek Gül. Ay bak kulağında bir şey söylüyor. Arkadaşlar ay ne diyorlar acaba ya? Ya Melek Gül'ün aklını karıştırıyorlar kesin. Ya bir şey demeyin.
Aşağı in.
İnanmıyorum, aşk olsun. <laughs> Ağlarım ama ben ya. Ya ne güzel evcilik oynayacaktım. Şuna bak. Ya o zaman ben burada sessiz sessiz akıllı akıllı derim. Güle bakarım. Gülü emziririm.
Olur.
Olur mu? Gerçekten mi?
Hayır.
Aa hayır dedi Ada ama küstüm, gidiyorum o zaman. Gidiyorum. Gideyim mi gitmeyeyim mi?
Git git. Git git.
Ay karar verin, gideyim mi gitmeyeyim mi? Gideyim mi gitmeyeyim mi?
Git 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 git.
Gideyim mi gitmeyeyim mi? Gideyim mi gitmeyeyim mi? <laughs> Tamam gitmiyormuşum. Tamam o zaman evcilik oynuyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Doğum gününe devam ediyoruz. Ama kimin doğum günü olsun, kimin doğum günü? Bu sefer Gül bebeğin. Masal'a mı doğum günü?
Evet. Ben. Benim.
Yaşasın. Masal'ın doğum günü, Melek Gül'ün doğum günü. İkinizin doğum günü. Adanınkini de az önce aşağıda kutladık.
Hayır. Sadece masalım.
Ya ikisinin olsun, Melek Gül üzülür.
Ama oyunda masalın doğum günüydü.
Ya ama Melek Gül, neyse Melek Gül sen burada evcilik oyna, tamam mı? Zaten oyunu, oyunu kurmuşlar çoktan. Hadi hadi bakalım nasıl evcilik oynuyorlar.
Anne şuna bak.
Tamam tamam hadi bakalım.
Şekerim.
Hadi bakalım nasıl doğum günü pastasını üflüyor Masal'a bir bakalım.
Biz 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 bebeğiz. Ben bugün iki yaşına girdim.
İki yaşına girdin.
Ben de daha sıfır. Ben daha bir yaşındayım.
Anladım. Anladım arkadaşlar. Ada ve Masal bebek oldukları için emzik emiyorlar. E Adanın emziği yok ama. Ada senin emziğin nerede? Sen nasıl bebek oldun? Ada koş kendine emzik bul bir yerden.
Ben hiç hayatta hiç emzik sevmeyen bebeğim. Ben emzik sevmeyen bebeğim.
Biberon. Biberon.
Onu başka birisi emzirdi.
Masal sen biberon. Bak Masal gördü mü, Masal biberonda mama bile içiyor ya. Hadi o zaman.
Hayır, bebeğin maması o.
Aa. Aa Gül'ün maması dedi. Elinden aldı, bakar mısın? Ama haklı arkadaşlar şimdi. Tamam tamam karışmıyorum senin oyununa. E Cicio Bella burada. Cicio Bella'yı sen yere mi attın kız? Niye yere atıyorsun bizim oyuncaklarımızı? Arkadaşlar gelmiş de oyuncaklarımızı yere atıyor. Hayır oyuncaklarımızı yere atma. Cicio Bella bizim en sevdiğimiz oyuncağımız, öyle değil mi Ada?
Hayır.
Hayır mı? Ama ben çok seviyorum Cicio Bella'yı, ağlarım. <laughs> Bak Cicio Bella da ağlar. Tamam Cicio Bella ağlama, seni çok seviyoruz.
Cüce böyle.
Uyudu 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 uyudu. Ben yatağa yatırım o zaman.
Hadi oyun.
O zaman siz doğum gününü yapın. Sessizce üfleyin ama alkışlamayın, Cicio Bella uyanmasın, tamam mı? Cicio Bella'yı da yatağına yatıralım. Şöyle filin yanına yatırayım da düşmesin arkadaşlar. Durun ben gelene kadar pastayı üflemeyin. Heh, sen de file sarıl Cicio Bella, tamam mı?
Üç.
İyi ki doğdun Masal, iyi ki doğdun Masal.